Günaydınlar. İzmir Vlog başlıyor. Ah ne zaman.
Peki ya.
Bu devirde kimse sultan değil. Kader. Bravo Türkiye. Ulan bizi bekle kanks. Burnu ölüler. Ölüler. Aa, burnu akan. Reisim bize 7 milyarlık gözlüğünü gösterir misin? <laughs>
Bonova.
Ölüler. Gözlük şaka mı?
Arkadaşlar ben rotamızı söyleyeceğim size.
Şaka mı?
Şahane. Şahane.
Çeşmeden su akıyor mu?
Espri yapması olur mu kanka sen? <laughs> İzmir Vlog.
Oğlum sen kanalın sahibini nasıl bozuyorsun lan?
Hayır hayır, tanı.
Ben bu arada tıp okuyorum İdris Kızılkaya'da.
<laughs> Şerefsiz köpek. Seyit gaza geldi. Tamam Seyit, videoyu kapatıyorum, Allah için yavaş git.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun Zafer'im?
Aleykümselam. Ne yapıyorsun Zafer'im?
Bak bak bak, bu hangi hayvan oğlu hayvan atmış bunu oraya ya? Ayıptır ya.
Burada biri oltasını unutmuş, oltasını.
La la. Oltasını unutmamış oğlum, atmış bekliyor. Oğlum.
Diyelim bu balığı ben çektim eve götürdüm, ne olacak?
Ya öyle değil işte.
Aa Urla tekne turu baba. Tekne tursuz ya baba ya. <laughs> Baba sen niye buraları sattın?
Reisim satmadım.
Kumar kumar.
Kumarda ben kaybettim oraları. Ama geri kazanacağım yani.
En azından buranın denizi kokmuyor diğer yerler gibi.
Diğer yerler?
İzmir merkez Borno. Baver usanmış yolun ortasında. Baver kalksana. Sen burada mı?
Şey varmış ha, katmer yerdik.
Karşıda mı?
Tatlı değil mi?
Katmerin nesi tatlı kardeşim?
Katmer tatlı değil mi ya?
Katmer tatlı gerizekalı. Sen, bu katmer var ya, Siverek'teki katmer sanıyor.
Gözleme var.
Ben fotoğrafını koyayım bir şeye. O katmer değil bu. O şey var ya Antep'te olan ünlü. Tatlı o katmer, o katmer. Burada niye böyle kuyruk var ya?
Herhalde çok ünlü bir yer burası.
Ünlü mü? Ben tanımıyorum. Yiyor musun gözleme?
Vallahi yerim.
Yarısını böl çocuğa. Sen bize ne vereceksin?
Ne vereyim?
Ne var?
Poğaça var.
Neli?
Kaşarlı peynirli.
Baverli mi? <laughs> Doymazsan doyma, alsaydın kendini, Allah Allah.
50 liraya satarım.
Beyefendiye bak. Al bismillah. Afiyet bol. Ne yapıyorsun lan? Öyle düşürürsün hadi.
Reis düşerse benim telefonum değil, beni ilgilendirmez.
Biz bu ülkede anlaşamayız.
Bana bir tane poğaça verir misin?
Ben Allah Allah, ben herkese poğaça vermek zorunda mıyım? Alsaydın kendine. Fakir misin sen?
Param yok.
Allah Allah.
<laughs> Allah.
Poğaça bitti bende de. Dur sana şey vereyim.
Oğlum sen YouTuber değil misin? Ben öbürü.
Bunun yarısını yer misin?
Neyin?
Bunun.
O ne lan? Ben onu sevmiyorum.
Şerefsiz köpeğe bak, neli diye soruyor bile ya. Yemek bulmuş bile soruyor.
Tamam bana şaka yaptım, istemiyorum.
İstemiyor musun?
Yok yok.
Niye o zaman vicdan yaptırıyorsun insana?
Sırf sinirlen diye.
Yunus açmanın yarısından versene.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Tamam ben bunu alacağım. Reis.
Tamam al artık al.
Demeyecek. Sen ondan ne yapacaksın?
Evet, aşk bombası.
Reis bunu şey yapacağım, sırtıma yapıştıracağım. Ölen insanlar maksat bilinçlensin falan.
Neyi bilinçlendiriyorlar?
Duvara asacağım.
Hepsini mi duvara asacaksın?
Duvara asacağım.
Hepsini.
Evet.
3 tane alacaksın.
Gelip buradan alışveriş yapabilirler abi.
Evet, Yunus Kral koduyla %10 indirimle <laughs> yapabiliriz istersen. Çiçek, börtü, böcek. Reis ben bunları seviyorum ya. Kadınsı ruhuyla ne alakası var yani bunlar... Sen bunları sevmiyor musun mesela şimdi?
Yani pek bir şey ifade etmiyor benim için.
Karanfil mesela.
Kadın ruhu dedim mi?
Göreceğim.
<laughs> Östrojenin bir tık daha yüksek gibi.
Mesela bizimki 1 ise seninki 10.
Çiçekleri sadece kadınlar mı seviyor mesela? Ben sevemez miyim?
Hayır genelde.
Bana diyor ki sen böyle çiçek börtü böcek seviyorsun ya, sen kadınsın diyor bana.
Ben kadınsın mı dedim ya?
Videosu var burada. Bana ver sevgilini al.
Sevgilim mi var?
Neyse ben bunu...
Sevgilim.
Reis sen de bir çiçeksin.
Bak çiçek. Bu papatyalar doğada da var. Niye burada para verelim ki?
Evet.
Buranın en pahalı çiçeği kaç lira? Ben onu alacağım.
Reis sana fiyat biçemeyiz ki.
Benim hoşuma gitti Seyit.
O beni prenses peri sanıyor.
Şöyle geldik şöyle. Kaç para?
6750 lira.
6700. Biliyor musun?
Bu kaktüs değil. Değil. Bunu ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu kesiyoruz, aloe vera.
O mu?
Evet.
Evet Celal öyle bu.
Gerçekten bu mu?
Hayır bu o değil ya.
Evet bu.
Bu oğlum o.
Neyine?
İçinde aloe vera yapıyorlar.
Neyine?
Ne yine?
Neyine?
Tamam da aloe vera bu kadar pahalı bir şey mi?
Kardeşim aloe vera bu değil. Aloe vera bu şu. Bununla onun ne alakası var?
Doğru doğru, ben gördüm aloe vera bu.
Bununla bunun ne alakası var?
Bunun ne alakası var? Doğru. Valla sen gel gel buraya abi. Sen görmüş etmiş insansın. Cahil.
Oğlum ben valla.
Sallama lan.
Cahil Ertem!
Bu doğal mı?
Doğal portakal.
Benim babam çok seviyor böyle şeyler.
Oğlum sen bunu nasıl Nevşehir'e götüreceksin? Sivri'ye nasıl götüreceksin?
Tamam da bu kaç para ki acaba?
Bu şekilde kal, biraz daha büyüyor yani. Çok ağaç kadar olmuyor ama belli bir seviye kadar büyüyor.
Ben bunu alacağım.
Bunu mu alacaksın? Bu arada bu çok iyi oluyor ya.
Çok güzel.
Evde çok güzel koku da yayıyor.
Bir de biz bunu nerede yetiştireceğiz?
Ha?
Ya
Açıklarının anlamı ne biliyor musun?
Açelya.
ne olabilir?
Aç, el, yağ.
Aa. Çok iyi.
Emin misin?
<laughs>
Bak.
Meow.
Ne diyor? Aşkım bugün buraya geldim. Aşkım çiçekçiye girebilir miyim? Bu ne la, biraz erkek ol lan.
Yapmaz bir şey bensene ama.
Bak ama bunlar daha güzel.
Yapay çiçek, yapma çiçek.
Yapayım.
Harbiden bunun papatyası aşırı güzel ya.
Tamam mı?
Burada gördüğün her şey el yapımı.
Evet.
Güzel ama değil mi reis?
Adın neydi sen reis?
Çok güzel değil mi?
Adın neydi senin?
Yunus.
Ha Yunus. Güzel reis yani. Bunu nereye asacağım bunu tam olarak?
Reis ben de kalsın diye aldım. Her şeyi asmak zorundayız. Bunlar kitap kapaklı mı?
Yok.
Niye
Kapaklı mı?
Abla tek dışını satıyormuş.
abla o kötü kedi mi?
Ne bu?
Ama kitap satmıyormuş abla.
Evet, kitabı siz alıp koyacaksınız.
Tabii canım. Sen kitap da mı istiyorsun? Ama yani.
Mesela bu kedi ondan daha güzel durmuş. Bu kedi çok belli etmiyor.
Bence de bu daha güzel.
350 lira.
Abla bunu 300'e veriyorsan tık alıyorum.
Yok, 350 lira. En anlayışlısı sensin be ablacığım. Bunları anlatıyorum, anlamak istemiyorlar aslında.
Ya ben de anladım da abla şöyle düşün ama biz de öğrenciyiz.
Abla biz de anlamak istiyoruz. Geçen sene bu renkte değil de bu renkte yapsaydın 300'e ben bunu direkt almıştım.
Hayır ben bak.
<laughs>
Bunun rengi güzel abla.
Bu güzel kardeşini kırma.
Hep 350 lira ama.
Hem kitap okumasına da vesile olursun. Bu seferi gücü say.
Yani bir...
Yok yok boş ver, ablanın ticaretini baltalamayalım.
Kalk yerimden.
Kalkmıyor.
Kalk yerimden.
Kalkmıyor.
Kalkar mısın?
Kalkmayacak.
Kalkar mısın?
Reis bak.
Kalkar mısın?
Polemiğe girmeyelim.
Kalkar mısın?
Polemiğe girmeyelim.
Kalkar mısın?
Kalkmayacağız.
Ben önce oturdum buraya.
Tamam gel otur. Sen hiç uğraşılmıyor Yunus.
Yola. Ben limonata çağırdım. Sana da su söyledim.
Kimi söyledi?
Çünkü daha net çıkıyor. Su içen çay yok ki.
Çay bari söyle.
Burası nezih bir mekan. Çay may <laughs> böyle ucuz şeyler olmaz burada.
<laughs>
Urla gerçekten güzel. Ne?
İnsanların gelmesini öneriyorsun şiddetle.
Yani.
Yani mi?
Tabii canım oğlum, reklamı niye yapayım Urla'nın? Ben Urla Belediye Başkanı mıyım ya?
Ya bak şimdi biz girdik sanatçılar çarşısına, tutmuşlar pazarlık olmaz, pazarlık olmaz. Biz kimle pazarlık yaptık?
Ama adamlar diyor ki el emeğinin pazarlı olmaz.
Kardeşim ben de sana şunu diyorum.
Tamam el emeğini pazar kardeşim bak şimdi. Hepsi bir şey yapmış.
Sana dedim bunu bırak. Sen ne diyorsun?
Reis ben zaafım var, zaafım.
Üstüne de şey yap.
Bunlar benim zaafım.
Ya bırak sana.
Sen neredeydin sana soracaktım mesela.
Lavabodaydı.
Nasıl soralım?
Lavabonun içine gelip Baver Bey ne istersiniz diye mi sorsaydık acaba?
Ama onu da sormasaydın ama yani bilirdin yani. Bir şey alsaydın ama. Bir alsaydın.
Limonata alsa mıydım mesela? Alsaydım şey diyecekti. Ben limonata içmem ki. Buradan atla da video 10 milyon izlensin ya.
5 milyar ver atlayayım.
5 milyar bana 1 milyar ver ben atlayayım. Hadi yağlı güreş hadi.
Yağlı güreşte var mısın?
Tisek çıktı la bu korkuya bile.
Niye?
Çünkü kral ben hamsiz davranıyorum ya.
Hamsız? Nasıl?
Açıklayayım size.
Açıklayın buyurun.
Ya.
Kızları görünce Baver. <laughs> Kanka nereden geliyorsunuz?
Muhtemelen.
Neyse gel ben sana beyhamdi açıklayacağım.
Allah dinliyoruz.
Hamsiz. Yarını yokmuşçasına <laughs> tamam mı? Yani böyle.
Hamsız. Yarın yokmuşçasına aniden.
Hayır.
Nerede kalmıştın?
Ben Seyit'i o yüzden korkuyorum.
He.
Bir yerine kırarım. Yok refleksen öldürebilirim.
Kırarsın.
Hani benim o konuda reflekslerim çok kuvvetli.
Yok değil, sakin ol, abartma sen. Şeyi de öldüreceksin ya.
Tamam sen Malkoç olursun dur.
Ama şimdi ben diyeceğim abi bu kaçak girdi. Ben de kaçak girdim. Neler oluyor?
Benim götüme niye 100 lira girdi?
Zararlı çıkan Baver oldu.
Baver gitmiş para.
Ama ben bu 100 lirayı kullanmam.
Şimdi ben anlamadım. Abi ellemeyin, Baver ne yapıyorsa yapsın o para verir.
Ha.
Baver'e karışmayın. Baver buraya para verip girdi bir kere değil mi Baver?
Hakkını verdik. Bedel ödendi.
<laughs> Bedel ödendi.
Bedel ödendi. İdris kaçak girdi. Ben de kare kodum olmasına rağmen kaçak girdim.
Ben de kare kontrol ettim Yunus.
Nereden ürettin?
E-Devlet'ten.
Senin müze kartın var mı?
Evet.
Sabahtan ne uğraşıyoruz biz? E-Devletin yok diye.
Aha be.
Seyit Onbaşı mı?
Bu mezuniyet şeyi değil mi? Kıyafet.
Karşı taraf adamı.
İyice öne git. Sana diyecekler gemici mi geldi? Yok mu şu an? Ay pardon.
Çeviri yapayım mı? Problem yok tamam.
What is mean boat in Turkish?
No.
In Turkish mean kemer.
Not.
Sen ne tanıtıyorsun ne? Neyin burjuvası? Sen kimsin burjuva kim?
O mesela saray halkı, şu anki saray halkını biliyor musun?
Tamam.
Bin odalı. O zamanın şeyi böyle gibi düşün, anladın mı?
Köylüler işte. Ne sergisi? Sen niye boynuna eğiyorsun? Senin boynun zaten eğik. Aa, erkek ayağı.
Kimin ayağı benim?
Şaka mı bu?
Boş mu oğlum bu?
Erkek ayağı. Erkek ayağı. Erkek ayakları. Başı. Ben anlamadım neyi müze mesela? Siz daha müzesiniz o zaman.
Bir şey değil. Bizim köyde, Çarşamba'nın bir köyünde Roma döneminden bir adam ölmüş. Mezarlığı 3,5-4 metre.
Eskiden insanlar uzunmuş.
Boyunlu.
Saati yokmuşmuş da böyle rezil olmuşlar yani. Güneş saati olur mu?
Ya güneş yansıyor. Güneş yansıyor. Burada mesela tam burada mı bu gölge?
Ya ne alaka?
12.
Bana sen göster gerçeğini.
Eskiden adamlar eskiden adamlar tam mı?
Kolunu koy, kolunu koy. Çok güçlüymüş.
Çok uzunmuş, çok güçlüymüş.
Heh. Heh.
Bu kol saati kardeş.
Bu ya gerçeği bu. Bitti gitti. Devam. Baver çözdü bu işi. Bir şey diyeyim mi? Ama kimse söyleme bu taktiğe. Buradan adamlar aşağıda ya. Kızın yağı dökeceğim.
Oğlum onun yanında nasıl taşıyacak?
Oğlum buralarda zaten hazırlığımız olması lazım. Bizim dedelerimiz nasıl koydu buraya?
Ha sen kaledekileri diyorsun. Ben dışarıdan ben fethedenleri diyorum oğlum.
Biz kaledeyiz oğlum. Yoksa nasıl gireceğim? He?
Buradan girdi fethedenler. Buraya kadar geldi.
Tamam. Tamam.
Burada hep donanmalar var. Şak şak.
Oğlum buraya gelmemesi lazım. Buraya gelmişse zaten kaleyi bitirmişler adamlar. Vallahi bunlar iyi düşünmüş ha. Vallahi İzmir boşuna kurtulmamış.
Oğlum buradan ok atan mesela dışarıdan fetheden var ya, vallahi helal olsun.
Ha. Ha.
İğne deliğinden geçiriyor.
Sebebi yok.
Şeytan diyor ki yanaş.
O zaman da Cüneyt Arkın amcasının oğlu konser veriyormuş.
Aşağıda da. Evet abi. Buradaki tutsaklar var ya orada bak. Burada aslanlarla falan savaşıyorlar veya aldıkları tutsaklar 10 tane tutsağı bir kişi savaşıyor mesela.
Sen çözdün ama sen o 500 yıllık Bizans'ı çözdün ya bugün.
Az mı Kuruluş Osman izledik oğlum?
Köylünün dostu Kemal. Oğlum.
Sen ne atıyorsun? Bomba mı atıyorsun?
Bomba yok o zamanlar. Oğlum siz kuleyi nasıl koruyacaksınız bu tiplerle ama? Ben padişah olsam bunların kellesini alırdım. Oğlum keleş yok o zamanlar, yok. Counter mı oynuyorsun amına? Bari burada asker olsa mesela padişah diyecek ki askerler bak burada askerler basmış, rakipler basmış, burayı gidin şey yapın öldürün, rakipler ne amına? Düşmanlar basmış gidin öldürün, bari diyecek ki biraz dinleneyim. Padişah olarak da gelebilirdim bu dünyaya. Hiç düşünür mü bunu?
Ama gelmedim. Kale padişahı.
Oğlum bu kalenin padişahı var ya, seni sulu götürür susuz getirir.
Oğlum kalenin padişahı mı olur?
Neyi olur?
Kalenin başkanı gibi bir şey olur ya. Padişah büyük genel
Tamam tamam sen Roma'sın. Roma'yı sen kurdun. En Roma sensin.
şövalyeler var.
En Roma sensin.
Bak bir şey diyeceğim.
Sen Roma'sın Roma. Bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bunu herhalde ben öyle görüyordum videolarda.
Oğlum benimkiler ne?
Altına sokuyorsun. Açın onu yiyorsun. Bir de limon sık aynen. At gitsin şimdi. Hop zehirlendin. Denizin tüm pisliği midende. Hop akşam karnı ağrısı. Yunus buram ağrıyor, şuram ağrıyor. Denizin pisliğini yedim. Bir yüzme zamanı geldi ama.
Bence de yüzme zamanı geldi. Benim başım çok güneş geçti başıma.
Nerede yüzeceğiz?
Ilıca'ya geçeceğiz.
Çeşme güzel.
Şu an tek merak ettiğim şey ne bilsen?
Güzel mi?
Neydi?
Bu dükkanların kirası.
Sor bir abi, söyle ki abi kaç kira veriyorsun la buraya?
Şeyler.
Ama ne açacağız?
Ben olsam buraya bir galeri açardım. <laughs> Ama burada hiç oto emlak yok. <laughs> Sürekli her yer oto emlak. <laughs> Yolun ortasında soyunuyorlar ya.
Sen şortun yok mu?
Yılmaz'ım. Abartma oğlum.
Eşyalarımız içinde havalı mavlu.
Kanki ben geri geleceğim. Üstümü değiştirmeye geri geleceğim ben de.
Ayakkabıyla mı geleyim peki?
Terliğin yok mu?
Yok.
Neyse ayakkabı böyle mi ya acaba?
Çıplak ayakla gelecek halin yok ya. Çıplak ayakla mı geleceksin sen?
He.
Oğlum hani bu sahil mesela?
Gel gel gel.
Of deniz havası.
Gidelim hemen şu
Sen böyle çingeneler gibi gitmeye utanmıyor musun? Aa bak burası direkt sahilmiş desene. Of giriş de iyiymiş ha. <laughs> Gel seni sahile gömeyim. Gömeyim mi seni? Kumsal yapayım mı?
Yapayım mı? Ne yapayım mı?
Gel gel, nereye gidiyor bu telefon almış? Bir şey de söylemiyorum ha. Onu ne uğradığını ben buna girmem ki. <laughs> Öldürsen girmem ben buna. Ben girmeyeceğim. Ben bu suya giremem. Onlar geldiği gibi bu onlar. Geldiği gibi bak. Senden ricam ne biliyor musun? Hayır duymasın. Gelin bir şey anlatacağım. Düşür düşür. Seyit hadi be. <laughs> Seyit rakibini içe saydı. <laughs> Seyit rakibini içe saydı. <laughs> Seyit rakibini içe saydı iki.
Ben kızlık hayat.
Seyit bunu içe saysana. <laughs> Seyit Allah için yine bunu içe say da güleyim. <laughs> Bu.
İyi sen niye zorhan gidiyorsun?
Kendini öyle yapma. İdris kendini öyle yapma.
Mekanların işi aşırı, aşırı güzel ama.
Girelim birine reis.
Adamsız almazlar.
Sen nasıl? Ha, ot festivali bitmiş. Ot festivalinde ne yapıyorlar? Pırpar falan mı yiyorlar?
Aynen o tarz bir şey kanka.
Pırpar ne?
Pırpar şey. Nasıl anlatacağız ki? <laughs> Biz sana pırparı nasıl anlatalım?
Semizotu, semizotu.
Valla.
Aynen semizotu diyor.
Semizotu.
Semizotu.
Kafa yapıyor mu?
Lan yok ama
Yok
Yok oğlum,
normal.
semizotu hiç yemedim ben.
pırpar cazık yaparsın pırparla.
Cacığın içine doğrarsan.
Ha.
Mesela kışın salatalık pahalı olur ya.
Maruldur.
Semizotuyla yaparsın bazen.
Pahalı olmaz.
Evet.
Organik olmaz.
He.
O yüzden pırpar.
Sen bizim fakirliğimizi de kapattın bu cümlenle.
Evet. Sen yani aç olduğunu iyice belli etsin ha yani. <laughs> Yapma böyle şeyler.
Sana eşarp alayım mı abi? Sonra sana şey diyeyim.
Eşarbını.
Alaçatı Gangs.
Biliyorsun.
Alaçatı neyi görüyorsun? Çatılar tek görüyorsun.
Olay o ya zaten. Alaçatı çatılar.
Ulan İstanbul sen mi büyüksün ben?
Ben yapacağımı yaptım oğlum, sıra sende.
Ya bir ezel değil.
Söyle ona. Dur dur. Hadi gidelim.
Alaçatı ayaklarımızın altında. Anladın mı?
Senin yapacağın espri.
Bana diyorsun?
Özür dilerim.
Sıkıntı yok. Böyle anlaşabiliriz.
Hadi hadi tuvaletim de geldi ya.
Yap buraya baver. Tuvaletin geldi diye biz hayatımızı mı durduralım yani?
Tuvaleti de burada yapmayalım bak hani iş.
Nasıl çıkıyor?
Aynı eşek suratına benzemiyor mu?
Kapatacak. Maymun gibi ya.
Bana diyorsunuz. Ne yaptın?
Geçiş yap buraya.
Bunlar bu çağda değiller ki.
<laughs> Bir kere daha böyle dönemiyor. O kadar hızlı nasıl bir geçiştir bu?
Oğlum hiçbiriniz acıkmadınız mı? Sadece ben mi
Acıktı.
Evet açıktık.
açım lan?
Acıktık da hepsi kumru kumru hiçbir şey yok mu İzmir'de? Hani burada kimse niye bize bakmıyor?
Reis bir bakar mısın ya sana zahmet?
15 saniye içerisinde buraya garson gelmezse ben çıkıyorum. 15, 14, 5. Set kalk, kalk, kalk.
5, 4, 3, 2.
Kalk, bu eşek tek başına ne yiyorsa yesin.
Aa, avro ciğer buraya baba. O ne?
Şoka girdim ben, acaba ne demeye çalışıyor diye. <laughs> Tipini öyle yapma ama. Getirdiğin yerde adam yok. Tipini öyle yapıyor sanki o da mahcup olmuş.
Bir şey
Sen mahcup olmadın, mahcup ettin.
mahcup ettiğim bir şey yok. Adamlar o kadar iyi bir mekana sahip ki yoğunluktan dolayı bir dakika geç kaldı.
Reis bir şey diyeceğim. İyiliğin yoğunlukla alakası yoktur. O zaman daha çok adam alırsın abi.
Ben ne yapacağım ya?
Yemek getiriyor musun, getirmiyor musun? Bak bayılacağım ha. Vallahi bayılacağım.
Reis şimdi yemeği ben mi yapıyorum?
Tamam git sen getir, git sen getir. Siparişleri al.
Abi vallahi açlıktan ölüyoruz. Canım şimdi ben o yan tarafa gönderme sebebim çok yoğunluk var burada, ondan dolayı.
Ekmek sınırsız mı? Sen mi ürettin bunları?
Bak ben sana ne dedim?
Sen mi buranın sahibisin? Kendi kasma bu kadar.
Ben sana ne dedim?
Buranın sahibi sen misin?
Ben sana şaka saatinin geleceğiz daha söylemedim mi?
Şaka saati mi şu an?
Ha.
Ya sınırsız meze bu direkt mezeleri bitiriyor. Yemek gelmese ne olur?
Biber.
Yemek gelmese de ben doydum şu anda, okey. 10 tabak çiğ köfte çağırabilir misin?
Ne?
10 tabak çiğ köfte.
Reis öyle bir hayvanlık da değil ha bu.
Hani sınırsızdı?
<laughs> Öyle bir salaklık da değil ha bu.
Hani sınırsızdı? Sınırsız değil mi?
Adamlar.
Reis bir de iki çay ya.
Gel dışarıda oturak sigara çekelim. Hadi sen üşümüyorsun değil mi?
Ben gelmiyorum.
Reis saçma saçma konuşma ya.
Ben seni göndermek için dedim.
Allah belamı versin bak deli gibi uykum var, gerçekten seni döveceğim artık ha.
Niye?
Niye bize sigara içmeye gelmiyorsun?
Ben sigara içmediğim için olabilir mi acaba? Rahatsız oluyorum ben. Biraz anlayış, hoşgörü. Tatlı ikramınız mı var? İkram mı? O da mı ikram?
Hayır.
Hoşuma gider valla. Eğer köpeğin havlamasına kemik atsaydık.
Kasap tutmamız lazım.
Ya götünden kelime uydurma.
Bizi doydun. Oo, bu vampir gibidir la.
Benim bir yatasım var ya.
Gezmeyeceğiz mi? Bitiriyor muyuz birinci günü? Bir saat gezilebilir ya. Vallahi bir daha gel bak, yatma her zaman var da gelme yok. Siz biliyorsunuz.
Kesinlikle bir saat daha gezemem. Yarın erken beni uyandıracağım.
Bu ne bırak? 8'de uyanacağız vallahi. Yarın o bisiklet sürmeye gideceğiz.
Tamam gidelim uyuyalım.